Bahattin, bugün çok şıksın.
Teşekkür ederim abla.
Hiç böyle şık gelmemişti Bahattin. Bir sürprizin mi var bugün?
Evet abla, benim bugün eşime sürprizim var.
Eşine sürprizin var Bahattin.
Evet ablam.
Bakayım bir kalk ayağa, bir görsünler. Vallahi bak gömlek giymiş, kumaş pantolon giymiş.
Evet abla. Ceketimi unutmuşlar abla, göndermemişler. Onu da telafi edeceğim.
Olsun bak havada sıcak, rugan ayakkabılar giymiş.
Evet abla.
Peki bunun bir nedeni olması lazım değil mi? İnsan bir şık giyinince bir
Evet abla.
Yani.
nedeni olur.
Bunun nedeni abla, benim bugün eşime sürprizim var. Müsaadeniz varsa bir dakika sürprizimi getirmek istiyorum.
Tamam, getir bakalım sürprizin neymiş Bahattin? Bak görüyor musun?
Erkekleri sürpriz yapabiliyormuş demek ki.
Erkekler de sürpriz yapıyor.
Göreceğiz şimdi.
İşte yapması lazım arada erkeklerin de.
<laughs> Bakalım. Evet.
Kadınlar sever sürprizleri ama değil mi?
Bakalım nasıl? <laughs> Doğru.
Kadınlara sürpriz yapın. Erkekler de duysun bizi. Böyle kadınlar sever sürpriz yapın, hediyeler alın. Aa.
Abla ben önce eşime seslenmek istiyorum.
Heh, Bahattin. Gelinlikle geldin.
Evet abla.
Vay.
Hatice, ben seni çok seviyorum. Yalnız bırakmayacağımı defalarca söylemiştim. İnşallah burada herkesin önünde ben söz veriyorum, düzeleceğim. Bu eski hayatımdan vazgeçeceğim. Artık bir evladımız var. Ben baba oldum. Hem kendi aileme hem senin ailene söz veriyorum. Sana da söz veriyorum. Bundan sonra öfkeme hakim olacağım. Seni hiçbir şekilde üzmeyeceğim. Seni çok seviyorum. Bütün herkesin önünde sana aşkımı ilan ediyorum ben. Beni affetmeni istiyorum. Abla ben bir de eşime bir şey daha söylemek istiyorum. Ben eşime evlilik teklifi yapamamıştım. Kaçırdığım zaman o nasip olmadı.
Evet.
Ben eşime bir küçük sürprizim daha var.
Dur ben o gelinliği tutayım.
Onu da evet abla, onu da
Bak ben mi giysem acaba? Yok, bu zayıf bir kız için bak.
bu eşime göre abla tam üstüne oturacak.
Eşine göre evet.
Evet.
Aa, çok güzel gelinlik ama dur.
Ben abla müsaadenle diğer...
Tamam, ay bir dakika. Şöyle gelinliği de göstereyim bak.
Evet ablam.
Tam sever bunu ha Hatice.
Evet abla.
Dur şöyle tutayım. Ha söyle.
Şimdi ben ikinci sürprizimi getirmek istiyorum abla.
Bak bunu da böyle şeyli yapıyorlar. Aa, bak giymiş gibi oldum valla.
Yakıştı abla üzerine.
<laughs> Söyle bakalım Bahattin.
Abla ben bir daha söylüyorum. Ben eşimi kaçırdığım zaman evlilik teklifi etmek nasip olmamıştı. Şimdi her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim ceylanım da sensin. Benimle evlenir misin Hatice?
Senin bu cevabını bekliyorum.
Aa, bir
İnşallah kabul edeceksin. Çocuğumuza, yuvamıza kavuşturacaksın bizi. Allah'ın izniyle ben de söz veriyorum. Düzeleceğim. Asla bir daha kalbini kırmayacağım. Evet, karşılıklı hatalar oldu ama affetmemen için bir sebep yok. Ortada bir çocuğumuz var. Sana daha çok güzel sözler yakışır. Ama şu anda çok heyecanlıyım abla. Gerçekten hani şu an elim kolum titriyor abla,
tane
Bence çok güzel
ne?
böyle çok böyle Mehmet Bey iyi mi sizce?
konuşuyor. Çok güzel konuşuyor.
Çok güzel.
Gayet güzel bir erkeğe yakışan yani muhteşem bir davranışı var.
Evet, bir tane daha böyle ikna edici bir şey söyle.
Abla şu anda çok heyecanlıyım. Gerçekten elim kolum titriyor. Yani şu anda ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Ha. Bak bir de şöyle de bak, ver.
Ama dünyanın...
Şimdi ben erkek olsam, valla ben erkek olsaydım bak şimdi ne yapardım.
Evet abla. Evet abla.
Aşkım, bebeğim, hayatımın anlamı. Sen olmadığın zaman benim hayatımın hiçbir anlamı yok. Şimdiye kadar çok hatalarım oldu. Ama bu hatalarımdan çok fazla ders çıkardım. O yüzden bundan sonra seni sadece yanımda görmek istiyorum. Seninle birlikte bir yol yürümek istiyorum. Ve hayatımın bundan sonrasını seninle paylaşmak istiyorum. Buna benimle bir olmaya, aile olmaya evet der misin? Der mi? Bak güzel oldu mu bu teklif? Nasıl Mehmet Bey, oldu
Evet abla,
Vallahi
mu?
bence evet diyecek
muhteşem.
Heh, al bakalım.
inşallah.
Ha?
Ben eşime o zaman tekrardan seslenmek istiyorum abla huzurunuzda.
Seslen tekrar ha Bahattin.
Evet. Hatice, Hatice demeyelim. Aşkım ben seni çok seviyorum. Çocuğumun annesisin sen. Evet diyeceğine inanaraktan bunu düşünüp yapmak istedim. Pazartesi seni buraya bekliyorum. İnşallah Esra Hanım'ın önünde resmi nikahımızı kıyacağız. Dört gözle senin gelmeni bekleyeceğim. Gerçekten şu anda kusuruma bakma, çok heyecanlıyım. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ben artık bir babayım. Kesinlikle seni kırmayacağım, üzmeyeceğim. İnşallah gelirsin.
Dur bakayım, Hatice hattımızdaymış. Çok merak ediyorum Hatice. Çünkü çok hızlı bir kavga. Bir gün kavga, öbür gün bilmem ne. Bugün evlilik teklifi oldu. Hatice,
Alo.
bugün şaşırdık. Bahattin takım elbiselerle, gelinlikle, tek taşla geldi. Ne diyeceksin?
Evet. Esra Hanım ben kendisine de söylemiştim zaten dün.
Evet.
Demiştim kendini düzelt, askerine git. Kendini eğer düzelttiğini bana ispatlarsan ben zaten kabulüm demiştim ona.
Aa, güzel bir cevap. Bir dakika, kendini düzelttiğine ispatlarsan kabulüm diyor.
Bence çok iyi.
Evet abla, ben kendimi ispatlayacağım. Ben düzeleceğime de söz veriyorum. Sadece kötü...
Ve Esra Hanım bir tedavi görmesini istiyorum. Yani sadece o görsün demiyorum. Ben de zaten kendim ayrıyetten göreceğim. Hem tedavisini görsün hem de askerliğine gitsin.
Hı hı.
Hem de düzeldiğini kanıtlasın, ben zaten kabul edeceğim.
Peki Bahattin mutsuz oldu biraz bu.
Çok güzel konuşuyor.
Cevabı beğenmedin mi?
Evet abla, ben eşimi 7 defa affettim. Ve ortada çocuk yokken 7 defa affettim. Şu anda ortada bir çocuk var. Ben de onun bir büyüklük yapıp bir defaya mahsus affetmesini istiyorum. Tabii ki bir daha böyle bir hatamı görürse, bu durumlara düştüğümü görürse kesinlikle saygım ona sonsuz.
Hı hı.
Kendi çocuğuyla beraber tekrardan annesinin evine gitmek isterse saygılı, düzgün bir şekilde kendi elimle götürüp bırakacağıma da söz veriyorum ben.
Esra Hanım, ben ona hayır demedim.
Efendim.
Kötü bir şey söylemedim. Normalde cevabım ona evet gibi oldu ama ben kendini düzeltmeden onun yanına gitmem.
Peki şu düzeltmek şimdi askere gidecek gelecek çok uzun zaman ya, bu süreç ne olacak?
Annemde kalacağım.
Annende kalacaksın.
Evet.
Peki çocuğunu nasıl görecek Bahattin?
Esra Hanım, ben bunu zaten asla yapamaz, göremez demedim. Bunu size de söylemiştim ben. Yani yarın çıkıp gelsin ya da bugün çıkıp gelsin, ben gene çocuğumu götürür gösteririm ona.
Güzel, tamam. Ne diyorsun Bahattin? Bak zaten her zaman gösteririm diyor.
Esra abla, evet, bu askerlik konusunda ben eşime söylemiştim. Hani barışalım, resmi nikahımızı yapalım. Tamam, resmi nikahımızı yapalım.
Hı.
Bir ay çocuğumun yanında kalayım. Çocuğumun mevludunu verelim, Kur'an'ını okutalım, kırkı çıksın.
Hı.
Ondan sonra söz veriyorum. Yine askerliğime gideceğim. 6 ay askerliğimi yapıp geleceğim.
Hı hı.
Esra Hanım, bana neyin üzerine söz verip de bir daha bunlar yaşanmayacak diyebilir?
Evet abla.
Heh. Bak Hatice bir söz bekliyor senden.
Abla şimdi tamam.
Haklı da çok.
Önce bir laf, kelime söylemek istiyorum. Bir cümle kullanacağım. Şimdi bu ayrılma sebebimiz tek ben olmadığım için. Şimdi onun da bana bir söz vermesi lazım. Evini terk etmemesi lazım. Şimdi ortada bir de çocuğu var. Habersiz evden çıkıp gitmemesi lazım. Tedavi görürüm. Evet, kesinlikle problem yok. Ama bu tedavi, bu süreci beraber atlatmak istiyorum ben eşimle.
Hı hı.
Eşimle beraber tedavi görmek istiyorum. Kesinlikle söz veriyorum bak, hata yapmayacağım. Asla bir daha üzmeyeceğim. Hani elimden ne geliyorsa da eşim için yapacağım. Yapıyordum, yine yapacağım.
Esra Hanım,
Evet.
konu sadece bende bitmiyor. Bahattin bence babasını bir ikna etsin.
Ahmet Bey'i, kendi babasını.
Evet, kendi babasını ikna etsin.
Peki babası ikna olursa siz olacak mısınız?
Dün biz babayla konuştuk. Yani babasıyla konuştum ben. Ben dedim ki dün ben açık açık konuşayım.
Evet.
Belki yargılayan olur, belki bir şey söyleyen olur. Ben babasına dün dedim ki ben dedim barışmayı düşünüyorum.
Aa, sen kendin dedin bunu.
Evet.
Bundan haberin var mı Bahattin?
Yok abla, şimdi burada duyuyorum ben.
Burada bak Barış, zaten ben Hatice sana bir şey söyleyeceğim.
Evet abla.
Dün annenin yanında konuşurken, hatta biz de sonra ekip arkadaşlarımıza konuştuk. Dedik bu kız aslında barışmak istiyor.
Böyle bir şeyi aldım.
Ama annemin asla bir şeyi yok yani ortaya girişi yok.
Yok yok, annenden bahsederek demedim. Senin içindeki o şeyi gördüm ben. Sen babaya söyledin. Babası ne dedi?
Babası bana dedi ki ben dedi evet dedi, tek taraflı değildi ama dedi Bahattin'e dedi güvenmiyorum dedi ve Bahattin'in dedi kafasında bir planlar var. Çünkü dedi biz dedi en son dedi çocuğu görmeye geldiğimizde dedi ben Bahattin'i alıp karşıma söyledim. Dedim ki Bahattin tamam gitti geldi ama gel bir daha barışın, Hatice'ye getirelim buraya. Ve Bahattin o zaman kabul etmemiş.
Peki Bahattin'in kafasında ne plan olabilirmiş?
Ben şimdi eğer barışayım gideyim oraya. Yani ya beni gönderecek çocuğu tutacak ya da çocuğu tutup beni zorla orada tutmaya çalışacak.
Böyle bir fikrin var mı Bahattin?
Esra abla böyle bir fikrim olsa ben önce gel burada resmi nikahımızı kıyalım deyip o riske girmek istemezdim. Gel derdim, bir iki hafta evimde kal, beraber zaman geçirelim.
Hı hı.
Anlaşabilirsek resmi nikahımızı kıyarız diyebilirdim, doğru mu ablam?
Evet.
Ama ben diyorum ki herkesin huzurunda, sizin önünüzde ben ona çok büyük söz vereceğim. O gelecek buraya, burada resmi nikahımızı kıyacağız.
Hı hı.
Ondan sonra ben onu alacağım, götüreceğim yuvamıza, evimize. Kesinlikle hiçbir şekilde bir planım yok. Şu anda kendisi söylüyor. Ben asla öyle bir düşünceye girmedim abla. Ben eşimi de çok seviyorum. Ortada çocuğumuz var. Ben çocuğum için gerçekten hani bir adım değil 10 adım da atarım, 50 adım da atarım. Çocuğumu ben yetim büyütmek istemiyorum. Çocuğum
Yani yalnız bir şey kafama çok takıldı ya. Bunu söylemek zorundayım. Yani tamam, sen çok iyi bir evlat olmayabilirsin ama babanın geline devamlı bu kadar çocuğu kötülemesi bana çok yanlış geliyor yani. Şimdi bak, yani gelinin tarafını tutması hoşuma gidiyor ama bu kadar bu çocuğu yok onun planı vardır barışma sakın demesi de yani Ahmet Bey siz de yani ne olursa olsun
Hayır bana Ahmet Baba barışma demedi. Bana dedi ki bak gene dedi ha yok gene dedi zamana bırak dedi.
güvenmiyorum.
Bak dedi bakalım neler olacak dedi. Ama dedi düzelsin dedi işe girsin sen gittikten sonra sen buradayken çalışıyor sen gittikten sonra dedi çalışmıyor dedi.
Ha bu doğru bak, işe girsin doğru ama Bahattin'in başka planı var güvenmiyorum dediyse o yanlış bir şey çünkü o kendi
abla
Esra Hanım bu konuya da nasıl çıktı?
tahmini.
Çünkü daha bir hafta önce annesi babası bize geldiği zaman kalkıp Bahattin'e Hatice'ye getirelim deyince bir hafta önce kabul etmeyen insan, istemiyorum diyen insan bir hafta sonra niye değişti?
Çünkü erkekler çok dengesizler. Şimdi bu da erkekler de kızmasın gerçekten.
Evet.
Bak dün burada şey yapıyordu, öfkeyle tepiniyordu. Öbür gün daha da böyle yerde tepiniyordu. O kadar kızgındı. Bugün gelinlikle geldi. Yani şimdi denge kısmını buradan görebiliriz. Bahattin kusura bakma ama 3 günde 3 ayrı Bahattin gördük. Tabii ki bu da Senin birkaç gün bu şekilde istikrarlı olarak fikrinin arkasında durman lazım. Yani diyelim Hatice biraz zamana bırakalım dedi. Sen hemen işte sen böylesin ben öyle kabul ettim senin de hatan var dersen bu kız kabul etmez. Diyeceksin ki ben bu işi yoluna sokmak için her şeyi yapacağım. Gel seni bir gün çaya götüreyim. Gel dışarıda bir yemek yiyelim. Birbirimizi tekrardan aşkımız çıkar mısın mesela çay içmeye Bahattin'le?
Ben onu söyledim dedim, çocuğumu getirin dedim. Ben seninle bir yerde oturur çay kahve içerim dedim zaten ona.
Tabii bak böyle yap, bir hediyeyi getir, yüzüğünü ver, çiçek al. Yani birazcık emek sarf edeceğiz hemen.
Abla ben bunu yapmak istiyorum, evet. Çok da mutlu olurum. Hem eşimi hem çocuğumu görmüş olacağım. Bunu ben sizden bir yardım olarak istiyorum. Arkadaşların aracılığıyla.
O zaman size bir yemek, akşam yemeği hediye verelim. Böyle güzel bir baş başa yemek yiyin.
Evet abla.
Olur mu Hatice?
Ne zaman Esra Hanım?
Yani bir akşam şimdi siz ikinizin de uygun olduğu vakit ekip arkadaşlarımız organize eder.
Yanımızda ekipler falan olacak mı?
Yani onu siz karar verirsiniz çıkışta. Sen düşün, hemen evet demek zorunda değilsin. Düşünüp karar ver.
Hı hı.
Bahattin de düşünsün, dışarıda olsun hani daha da rahat güvenebilmek için. Zaten hemen evet değil, bir tanığı dışarıda da bazen insanlar gerçekten tekrar bir şeyler inşa edebilir ama sabırsız olmamak gerekiyor. Zamana yayacağız. Bazen kırgınlıklar hemen iyileşemeyebilir. İyileşemeyeceği için, o kalp kırıklıkları hemen düzelmeyeceği için karşı tarafa bırakacağız. O zamanla düzelecek. Bu en doğrusu oluyor.
Ben babama da bir şey söylemek istiyorum abla.
Evet.
Babam tamam beni tabii ki savunmasın. Ben hani evladı da olsam erkek çocuğum, tabii ki gelinini savunsun. Bu beni mutlu ediyor. Gerçekten mutlu ediyor ama bir yandan da çok üzüyor abla. Ben babamın beni bu kadar kötüleyecek hiçbir şey yapmadım. Ben 22 yaşındayım. Bir gün kapımıza kimseyi getirtmedim. Kimse gelip babama demedi ki senin evladın bunu bunu yapmış. Bir gün babamı karakol kapılarına sürüklemedim.
Hı hı.
Evet abla, doğrudur. Benim eşim gittikten sonra ben çalışmıyorum ama abla çalışacak durumda olmuyorum. Psikolojik ben çok çöküyorum.
Şimdi Bahattin şöyle bir şey.
Kilo veriyorum.
Senin bir kere bir de öfke kontrolünü yenmen lazım. Yani bu öfke kontrolünü eline alman lazım.
Evet abla.
Neden? Şimdi bak ailene de çok hakaret etmişsin. Bu kişilere, Hatice'ye, annesine de ediyorsun. Yani bu bir kere çok büyük kalp kırıklığı yaratıyor. Sen orada öfkeyle kendini kontrol edemeyip kötü söz söylediğinde insanlar hemen bunu geçiştirmiyor, yani geçmiyor.
Evet abla.
Bazı şeylerin izi uzun süre kalıyor. Dil yarası da büyük bir yaradır. O yüzden senin böyle kendini kontrol edip birazcık daha dilini törpüleyip anne babandan özür dile, onlara da çiçek al.
Evet abla.
Şimdi onlar da yaşlı insanlar. Yani bir gönüllerini al, insanın gönlünü almak, özür dilemek bir erdemdir.
Abla benim önceliğim eşimle çocuğum. Ben eşimle çocuğuma kendimi affettirdikten sonra burada kendimi kaynanama da affettireceğim.
Bahattin sen ne iş yaparsın? Belki buradan izleyicilerimiz de duyar.
Abla ben inşaatta da çalıştım. Ben restoranlarda da çalıştım. Otellerde de çalıştım abla.
Hı hı.
Spa merkezlerinde de çalıştım.
Tamam, o zaman Bahattin şimdi reklama gitmeden önce izleyicilerimiz varsa Bahattin'e de iş vermek isterse aile düzenini kurmak için bizleri arayabilirler. Şimdi bakalım Hatice de düşünsün, ailen de bir düşünsün nasıl ilerleyeceğiz. Bakalım inşallah güzel gelişmeler olsun.
Evet abla, ben